Merhaba. <laughs> Normal ses tonunda konuşalım. Sürekli. Bugün bayağı kupa kaybettim. Yaklaşık eksi kupa yedim herhalde. Ve kupam düştü. Evet, anlayacağınız kupam düştü. Ve benim sesim niye duyulmuyor? Duyuluyor mu? <laughs> Ne yapıyorum oğlum ben? Ve buradan bunu almak istiyorum, bunu almak istiyorum, bunu almak istiyorum. Bunu almak istiyorum en çok da. Başka bir şey istemiyorum. Bunu almışım. İyi ya. Durun. Bir de şeyi yükselteyim. Mortis. <laughs> Lan ne oluyor? Hayır hayır hayır. Evet, az önce başka bir şeye tıkladım. Neyse. Bunu yükseltmeyeceğim. Neyi yükselteceğim? Tabii ki de Melody. Çünkü neden olmasın? Oğlum düşündüğümden daha çok gitti lan. Düşündüğümden daha çok gitti. Melodi'yi neden yükselttim? Çünkü aşamalı daha çok artış yapmak için. 8 gün kalmış ya. Neyse, boş yapmayalım. Çok boş yaptık. Görevim var, ondan da girdim. Valla pek iyi değilimdir ama neyse. Bunun seviyesi umarım yüksektir. Yani yeni aldıysan yeni olmuş galiba. Aga be. Bu 50 yıldır kullanıyor. <laughs> Oha lan. Adam pro. Adam pro abi. Sonuçta ben yaptım. Güzel oldu. Dur dur dur. Onunu. Tamam, girdi gerçekten ha. Tekrar oyna. Tekrar oyna. Normalde kazanırdık da. Dikkatsizliğe geldi oğlum. Bir anda arkadan şey yaptılar. Pusu yaptılar bize. Pusuymuş. Pusuya yatıyormuş yani. Sen şunu kırıver. Geç ben kırdım ama neyse. Tam orada ne yapıyorsun? <gasps> Yapma. Oha. Ezde ben oradan pusuya giriyor, anlamadım ki. Diyor abi şimdi birisi gelirse oradan bombala. Ha, Marsi'yi bombala. El Primo'yu bombala. El Primo'yu. Yap. Adamların o <laughs> ya Allah Allah. Biz niye kupa kasamıyoruz oğlum? Kupamız düşüyor. Bir kişi olduk neyse. Şu 5 nakavta gireceğim. Görevi yapmam gerek abi. Hem bunu yapıyorum bu arada hem bunu. Yani <laughs> sürekli tekrar oyna deyip duracaktım da olmadı yani. Oy öldü. Oy adamsın. Burada ölmüşüm galiba. Burada mı ölmüşüm?
Yok. Bu sahnede ölmemişim ama öldüm. Yani kabul edeyim.
Arda 6 dakikayı kutusu.
Oo, sanırım yenileceğiz. Adamlar da onu öldüremedi. İki kişi kaldılar. Şanssız. Oha, belki. Bir dakika, belki. Olabilir çünkü onun yok, olamaz. Olamaz. <laughs> Dev Dynamike'a karşı D1 şey. Ve o Super Ender yani kazanması normal. Abi normal de ne yapacağız? Git. Oha. Abi ya of. <laughs> Yenildik. Tekrar oyna, tekrar oyna. Tekrar oynayacağım. Oha, hiç kimsenin şey yapmayacağını umuyorum. Yenildik ya. Olmadı ama. Olmadı. Neyse. Bakalım. Bu sefer kazanacağız inşallah. Aa, yapma yapma. Kırmızı vuruyor lan bu. Bakalım Barley. Burada bir şey var. Burada birisi var. Popular. Dur dur dur. Dur oha, kaç vurdu? İki tane yükseltmesi varmış lan. Heh, yendi onu. Barley ile şey. <laughs> Barley ile bas kaldı. Daha adam arkasına dönmeyi bilmiyor. Adam arkasını dönmeyi bilmiyor. Ne yapalım? Oy, diye atıştı. Diye sen gizemli karaktersin o ender. Yapabilirsin. Aslında ultisi olsa kesinlikle alır. Kesinlikle. Hadi abi. Ya hadi, onun kaç canı var, senin kaç canın var ya öküz. Heh. Tuzağa çekti onu. Çekemedi. Adam başka yere gitti. Of. Bir zahmet. <laughs> Bir zahmet. Poco. Hadi Poco. Boş yapma Poco'cuk. <sighs> Hadi ya. Daha çok maçımız var oğlum. Viraj. Ya. Of ama ya. Kaybettik. Neyse. Kim? Oha oğlum. Ya bu nasıl kupa ya? İmkansız abi.
Biraz oynayacağım. Hadi bakalım. Bakalım. Kazandık. Şimdi tekrar oyna diyemiyorum. Ama böyle hızlı hızlı yapacağız abi. Max, hayır ya. Oy adamsın, hadi. Daha yapalım. Ultiyi düzgün yere kullanmam gerek. Ultiyi dur. Şimdilik. Tamam ama kullanamam mı? Git. Git. Oh. Canını azalttım, o da öldürdü. Tekrar oyna. Oy, hadi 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 hadi. Kazanırsın kazanırsın kazanırsın. Ne? Berabere mi? Değilmiş şu an. <laughs> Sayılmadı. Olmadı. Tamam. Biz kazanırsak berabere oluyor. Du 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 du. Az önce ne gördüm abi, bir canlıydı. Bir canlıydım Allah. Yemin ederim bir canı gördüm orada.
Sen zaten biliyordun değil mi?
Bir can var zaten. Neyse çıkalım.
2 artı 1, 3, 2 artı 2.
O kadar mıydı?
Biliyorsun işte.
2 artı mı?
5 artı 2.
Kendi kupama geri mi döndüm ben?